Ölen bir kimsenin dünya ile irtibat kurduğunu biliyor musunuz? Tüyler ürpertici hayatlar. Bedenler genellikle çürüyüp toprak olduğu ve ruhlar baki kaldığı için ruhlar alemi de denilen ölümden sonraki hayat gaybi konulardandır. Hayatta olan insan ile berzah alemine göçmüş olan kişi ayrı ayrı alemlerdedir. Bir büyük İslam aliminin vefatında kısa bir süre önce bütün perdeleri kapatın. Ne güneş lazım bana ne kainatın ışığı. O burada. Her taraf aydınlık ki perdeleri kapatın ve çekip gidin. Beni onunla yalnız bırakın dediği manevi hali yaşamak bizlere belki zor nasip olur. İbn Ebu Dünya'nın Kitabul Menamat adlı eserinden bir bölüm. Sahır diyor ki ölümden sonra rüyamda Abdullah bin Mübarek'i gördüm. Sen ölmedin mi dedim, öldüm dedi. Rabbin sana ne yaptı dedim, şöyle dedi. Bizi öylesine bir afla karşıladı ki bağışlanmadık günah bırakmadı. Sordum. Peki Süfyan-ı Sevri ne yaptı? Sorma, sorma dedi. O Allah'ın peygamberlere, sıddıklara, şehitlere ve iyi insanlara verdiklerine kavuştu. Madde aleminde bulunanlar ruhun bedenden sonraki hayatını ve orada kişinin neler hissettiğini, nelerle karşılaşacağını normal duyularıyla hissedip bilemez. Bu hususu ancak ilahi gerçeklere vakıf olan peygamberlerimizden öğreniriz. Mümin ruhların berzah aleminde birbirleriyle görüştüklerini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde anlamaktayız. Ayrıca ölülerin hayattakilerden haber aldıklarını ve kabirlerin başına giden kimseleri gördükleri yine rivayetlerde vardır. Mümin ruhlar nimet içinde olduklarından ruhları serbest olur ve serbest dolaşırlar. Ancak kafir ruhlar ve günahı fazla olan müminlerin ruhları azapta meşguldürler. Ölmüş ruhlara Kur'an okunduğu zaman eve gelmeleri mümkün olabilir. Ancak bu her ölü için söylemek zordur. Ölülerin berzah aleminde birbirleriyle görüşmeleri, berzah aleminde ruhlar iki kısımdır. Nimet içinde olanlar ve azapta olanlar. İbnül Kayyim'in açıklamasına göre azapta olan ruhlar birbirleriyle görüşmeye fırsat bulamazlar. Onlar bir nevi tutuklu gibidir. Serbest olan ruhlar birbirleriyle buluşup görüşürler.
Dünyadaki olmuş ve olacak şeyleri müzakere ederler. Çünkü onlar berzah alemde oldukları için onlar her şeyi bilirler. Efendimizin ruhu en yüksek mertebededir. Nisa suresinde kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraberdirler. Onlar ne güzel arkadaştırlar buyurmuştur ki, beraberlik dünyada, berzahta ve ahirette olmak üzere üç yerdedir. Bu üç alemin hepsinde de kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu ayeti kerimde ruhların berzah aleminde birbirlerine kavuşacakları haber verilmektedir. Bu ayetin iniş sebebi şöyle anlatılmaktadır. Ashabtan biri öldükten sonra Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin makamının kendilerinden çok yüce olacağını ve Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrı kalacaklarını düşünerek üzülmüş ve ağlamış. Üzüntüsünün sebebini soran Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, biz dünyada senden ayrılmaya hiç tahammül edemiyoruz ya Resulullah. Öldükten sonra merteben bizden yüce olacağı için seni göremeyeceğiz. Senin ayrılığına nasıl dayanırız diye derdini açar. Bu olay üzerine Efendimiz sevenlerin berzah alemde, ahirette ve dünyadaki gibi Hazreti Resul ile birlikte olacakları bildirilmiştir. Muhakkak ki ölülere dirilerin haberleri gelir. Daha önce bir yakını ölmüş olan hiçbir kimse yoktur ki ona geride kalan akrabalarının haberleri gelmesin. Eğer gelen haber iyi ise sevinir ve ferahlar, kötü ise o zaman da üzülür. Ölmüş olanların ruhları berzah aleminde birbirleriyle görüşüp konuşuyorlar. Acaba henüz ölmemiş ve dünyada yaşamakta olanların da berzahtakilerle görüşüp konuşmaları mümkün müdür? Ve ölülerin dirilerle bir takım münasebetleri var mıdır? İşte cevabı. Hayattakilerin berzahtakilerle görüşmeleri, henüz hayatta olanların berzahtakilerle görüşmeleri uyanık ve uyku halinde olmak üzere iki şekilde olur. Uyanıkken görüşmenin en büyük misali ve olabilirliğin delili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta bazı peygamberlerin ruhlarıyla karşılaştığını haber verir. Ve kabir ziyaretini öğreten hadisler peygamberlerden başkasının hayattayken ve uyanıkken berzahtakilerle görüşmeleri ise ancak Allah'ın ikram ettiği kimselere nasip olur.
Efendimiz kabristana varınca selam veriniz demiştir. Çünkü ölmüşlerimizin dirilerle olan münasebetleri cümlesindendir. Hayattakilerin berzahtakilerle rüyada görüşmesi ise salih rüyalardandır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de ölüleri rüyada hayırla ve şerle görmek onların halini aynen bilmektir. Bu ölünün halini bildirmek veya uyanık olmaya sağlamak içindir. İbnül Kayyım diyor ki rüyada ölülerle buluşmak ve onlarla bazı haber alışverişinde bulunmak, falan yerde şu var, şu işin böyle olacak, filan zamanda bize geleceksin, bunların haber verilmesi ve aynen çıkması ve buluşmanın gerçekliğini ifade eder. Çünkü iyi olan ruhlar dünyada olacakları biliyorlar. Sevdiği ruhlarla Allah'ın izniyle iletişim kuruyorlar. Kadının kızı ölüyor. Kadın kızı için feryat ediyor. Her gün ağlıyor. Her gün kızı için ağlıyor. Kızı annesinin rüyasına geliyor. Anne yeter artık ağladın. Senin ağlamandan ben burada duramıyorum diyor. Ölüm kavramı bir süreçtir. Her canlı ölümü tadacaktır. Oğlunun katillerini rüyada bulan kanserli baba şöyle anlatıyor. Hastanede tedavi gören kanserli baba oğlunu öldürüldüğünü duyunca günlerce düşünür. Hastane odasında oğlumu kimler öldürdü diye. Hiç oğlu aklından çıkmaz. Oğlunu düşünürken uykuya dalar. Rüyasında oğlu, baba beni öldürenlerin isimleri hukuk kitabımın içinde yazılı der. Baba hakkını helal et, ben sana çok eziyet ettim. Ama sen uzun bir süre yaşayacaksın der. Ölen oğlu ortanca biraz haylaz ve hukuk öğrencisi 3. sınıfta okuyormuş. Kanserli baba büyük oğlunu yanına çağırır. Oğlum Erzurum'a git, kardeşinin hukuk kitabının içine bak demiş. Büyük oğlu Erzurum'a gidiyor, kardeşinin hukuk kitabının içine bakıyor. Kardeşinin öldüren kişilerin isimleri hukuk kitabının içindeki notta yazılı. Ve bu kişiler oğlunu öldürdüklerini itiraf ediyor ve tutuklanıyorlar. Ölmüş insanlar dirilerle iletişim kuruyorlar. Ruh bedeni ayakta tutan bir kuvvettir. Zümer suresinde Allah öleceklerin ölümleri anında, ölmeyeceklerin de uykuları esnasında ruhlarını alır. Ölmelerine hükmettiği kimselerin kini tutar. Diğerlerini bir süreye kadar salıverir. Abdülhak Dehlevi Hazretleri buyuruyor ki, İnsan ölürken ruhunun ölmediği ayet ve hadislerde bildiriliyor.
Ruhun şuur sahibi olduğu ziyaret edenleri ve onların yaptıklarını anladıklarını da bildiriyor. Keramet yapan ruhlar vardır. Ruh ise insanın ölmesiyle ölmez. Her şey Allah'ın kudreti ile olmaktadır. Muhammed Masum Faruki Hazretleri buyuruyor ki, bazı evliyanın Hazreti Hızır ile konuşmaları onun diri olduğunu göstermez. Ruhu insan şeklini alır, iş yapabilir, darda kalanlara yardım edebilir, kabirde nimetler ve azaplar olduğuna iman ederiz. Ölülerin birbirleri ile konuştukları kabirde azap olulanların seslerinin işitildiği birçok hadisi şerifte bildirilmiştir. Bakara suresinin 154. ayeti kerimde Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler fakat siz bilemezsiniz. Ölmüş yakınlarla iletişim kurmak aslında sanıldığından çok daha kolaydır. İçten bir dua mesajınızın ona ulaşmasını sağlayacaktır. Bunun temel nedeni aradaki sevgi bağıdır. Bu sevgi bağı ve dualarınız onlara ulaşmanızı kolay kılar. Her şey Yüce Yaradan'ın dilemesiyle olur. Bu tür videoların devamının gelmesi için bize abone olarak destek olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.